Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model yapacağım arkadaşlar. İki tane çiçeğimi yaptım. İplerim kırmızı, kök yeşili, siyah. Bugün bunlarla çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, zürafamı yapmışım. İki tane de modelimi yapmışım. Hep beraber de bir iki tane yapalım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atın ki ben de bileyim izliyorsunuz. Abone olun. Her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi modelime başlayalım. Kaya yapıyorum arkadaşlar. Kaya bir tane de bitiyor. 3 tane, 2 tane de başlıyor arkadaşlar. Şimdi böyle 3 tane kaya arada yapıyorum. Sonra bir çiçeğimi yapıyorum arkadaşlar. Bir zürafa, iki zürafa, arkadaşlar iki tane zürafamı yaptım. Birinci zürafamın başına geçtim. Öyle. Şimdi geri döndüm. Zürafa yaptım. Bir tane kaldı. Onun içine de girdim. Böyle. Küçük küçük kayalar oluyor arkadaşlar. Şimdi yanındaki zürafaya ipimi getiriyorum. Böyle. Yöntem bu. Çok kolay ama çok güzel, çıtı pıtı, aralıksız. Zor yani. Ama insan severek yapıyor.
Böyle bir zürafa, ikinci zürafa, geri dönüş yap, birinci zürafaya batır, geri dön, üstüne zürafa yap, bir zürafa kaldı, onun içine gir, geri yandaki zürafaya batır. Ara yolları 3 tane olacak. 1, 2, 3. Burada çiçek olacak. 1, 2, bir tane daha yapayım. Bir iki tane. 1, 2, arkadaşlar kırmızı ipimi takayım. Geri döneyim. Kök yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi bu ara yollarda küçük pırpırlar yapacağım. Böyle. Küçük pırpır. 3 tane kayanın üstünde küçük pırpır yapacağım. Dördüncü kayada çiçeğimin yerini yapacağım. Sinek kanadı. Birazcık pırpır ondan büyük olacak. Pırpırın başına geçtim. Aşağı yuvaya indim. Arkadaşlar böyle 3 tane pırpır olacak. Böyle. Pırpırın başına geç.
Böyle 3 tane pırpır oldu. Bunu tamamlayayım, geri dönüyorum. Arkadaşlar bu ara yolu tamamladım. Yeşilimi. Şimdi bu çiçeklerimi yapacağım. Ortadaki sinek kanadıma takayım arkadaşlar ipimi, kırmızı ipimi. 5 tane pırpır yapacağım. Küçük. Böyle minik pırpırlar yapayım. Zürafadan biraz büyük olacak arkadaşlar. 2 3 4 5. Arkadaşlar belki böyle göremezsiniz ama şey yapın. Ekranı ters yaparsanız büyük oluyor, görürsünüz arkadaşlar. Şimdi 5 pırpır yaptım. 5.'nin başına geçeceğim. İlk yaptığım pırpırın başına geçeceğim. Geri dönüş yapacağım. Arkadaşlar bu ip fazla olmasın. Bu kenarda kalmasın, güzel dursun diye. Şimdi bu pırpırların başında zürafa yapacağım. Böyle 4 zürafa oldu arkadaşlar. Şimdi geri dönüş yapıyorum. Arkadaşlar böyle böyle bir tane de çıkacak. Geri dönüyor. Arkadaşlar bir tane de çıktı. Böyle şimdi tepede küçük bir pırpır yapacağım. Çok küçük yapacağım arkadaşlar. Zürafa gibi düşün. Böyle küçük bir pırpır. Şimdi her bir sırada bir tane zürafa yapacağım. İneceğim aşağı. 1 2 3 4 En alta kök yeşilime de gireyim arkadaşlar. Böyle 5 oluyor. Şimdi böyle sayacağım. 1 2 3. Üçüncü bu zürafaya batıracağım. Bu değişik bir model arkadaşlar ama çok güzel. Şimdi geri dönüş yapacağım. Zürafa yapacağım üstüne. Geri başa geldim arkadaşlar. Çok güzel bir model olacak. Geri başa geleyim. Arkadaşlar bu da bir tane de bitecek. Bir tane kalana kadar yapacağım. Bitti arkadaşlar. Şimdi en başta bir küçük pırpır. Böyle. Şimdi böyle geri zürafa yapa yapa aşağı ineceğim. En aşağı yuvaya ineceğim. Arkadaşlar ipimi keseyim, son haliyle geri dönüyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Kalpli oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum atın, beğeni atın. Bugünlük de bu kadar. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.